Merhabalar. Bugün size enfes bir yemek yapıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Etimizi alıyoruz. Geliyoruz. Dolaptan etimizi alıyoruz. O da ne? Dolabın yeri boş. Neden? Çünkü Bosch'tan aldığım buzdolabım bir aydır gelmedi. Bir aydır gelmediği için 5 gün içerisinde teslim edileceğini söylenen dolap gelmedi ve bir aydır şu görmüş olduğunuz araç buzdolabıyla şöyle aparatlar uydurarak bir aydır bunu kullanıyorum. Hani Robert Bosch'un dediği, hani demişti ya, insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diye. Şimdiki yeni neslin bu şekilde değilmiş ya da Türkiye'deki Bosch bayilerin, Bosch genel merkezin bu şekilde değilmiş. Bir aydır görüşüyorum ve buzdolabımı ayın 12'sinde, Ocak 12'sinde teslim edeceğini söylüyor. Buzdolabımı aldığım tarih 27 Kasım. Bugün 26 Aralık. 26 Aralık tam bir ay oldu ve hala buzdolabım teslim edilmedi. Stoklarda olmadığını söylüyorlar. Stoklarınızda yoksa neden satıyorsunuz? Yani herkes bunu böyle bilsin. Hani demek ki Bosch bu şekilde çalışıyor. Evimdeki birçok üründe hep boştu, boş alırdım. Bu da işte bunun abisi gelmedi. Gördüğünüz gibi birçok ürünün boştu. Fakat bundan sonra değerlendireceğiz. Az evvel montajı yaparken fark ettim. Bir şey yanlış söylemişim. 12 Ocak'ta teslim edilecek dedim. 12 Ocak'ta teslim edilmeyecek. 12 Ocak'ta bu Bosch'un fabrikadan stoklarına girecekmiş ürün. Yeniden üretilecekmiş. 12 Ocak'tan sonra ne zaman teslim edeceği belli değil. Şimdi bazı konularda size açıklama yapmak istiyorum. Şimdi ayrıntılarını anlatayım. Şöyle söyleyeyim. Buzdolabım bozuldu. Bozulduğu için araştırma yaptım. İşte bayilere gittim. 3 tane Bosch bayisine gittim ondan önce. Bosch bayilerinden aynı modeli kampanyada olduğu için o dönemde hepsi aynı modeli ellerinde olduğunu ve teslim edeceklerini söylediler. Sonra ben evime en yakın her zaman o aynı bayiyi kullandığım için o bayiye gittim. Ve oradan aldığım buzdolabını. Fakat sonra bir hafta sonra bayi kapandı. 5 gün içerisinde ürün teslim edileceği söylendi. Bayi kapandığı için gecikmeler oldu. Sonra genel merkezi aradım. Genel merkeze bildirdim, dedim böyle böyle benim buzdolabım var. Buzdolabı aldım fakat teslim edilmedi. 5 gün içerisinde teslim edileceğini söylediler. İnceleyelim dediler. Bana dediler ki bayinin kodu lazım. Şimdi Bosch bayinin kodunu ben nereden bileceğim? Neyse bir şekilde ortak arkadaşlarımız olduğu için, sonuçta Beylikdüzü'nde, ben de Beylikdüzü'nde oturduğum için ortak arkadaşlar buldum. Bir şekilde ulaştım kendilerine.
Eski bayinin kodunu buldum ve bunu Bosch Genel Merkezi'ne bildirdim. Sonra baktılar, evet Özcan Bey almışsınız buzdolabını. Fakat bakacağız, inceleyeceğiz. İyi tamam, geri dönüş yapacaklar, bekliyoruz. Aradan 3-5 gün geçiyor. Arıyorlar. Özcan Bey, ürün stoklarımızda yok. Bu şey yok. Ürünün muadilini. Tamam peki olur dedik. Çünkü evde buzdolabı yok. Her gün bir şeyler çöpe atıyorum. Bozuluyor. Zaten markete gidiyorum. 100 gram ondan, 150 gram ondan, 200 gram ondan. Yani şimdi tamam ekonomik sıkıntı var ama bu şekilde alışveriş yapma şeklinde utanıyor insan. Yani gidiyorsun 100 gram peynir diyorsun, adam suratına bakıyor böyle.
Siktir lan oradan falan.
Gibi, kusura bakmayın. Neyse. Ha, muadilini vereceğiz dediler. Muadilini vereceğiz dediler. Tamam, okey, kabul, muadilini verin. Sisteme bakıyorlar. Diyorlar muadili de yok. Stoklarımız da yok. Bakacağız Özcan Bey durumumuza. Türkiye genelindeki bütün bayilere bakıyorlar, şeylere bakıyorlar. Ürünün muadili de yok, şeyi de yok. Sonra diyorlar ki fabrikada üretimde 12 Ocak'ta stoklara girecek ürün. 12 Ocak'ta stoklara girecek. Bana geleceğini zaman belli değil. O da belli değil daha. 27 Kasım. Aldım tarih 27 Kasım. Tarih 27 Kasım. Bugün ayın 26 Aralık 2023, 12 Ocak 2024'te ürün Bosch'un stoklarına girecek. Fabrikadan, üretimden stoklarına girecek. En az bir, şöyle söyleyeyim, ben rahat bir şekilde 5 gün daha üzerine koyuyorum. Yani benim aldığımın üzerinden ürün yaklaşık olarak 55 gün ya da 60 gün sonra, yani 2 ay sonra, 2 ay sonra bana ürün teslim edilecek. Hani buradaki mağduriyetimi düşünebiliyor musunuz? Lütfen bunu paylaşın. Lütfen bunu paylaşın. Herkes paylaşsın. Ben bundan sonra zaten bu artık düşünmüyorum. Ürünü, şöyle bir durum var. Ürünü teslim edemiyorum. Hani vazgeçemiyorum. Neden vazgeçemiyorum? Çünkü ben bu ürünü aldım. Aldığımda ürün kampanyalıydı. Kampanyalı bir üründü ve şu an ilk taksitini ödedim ben bu ürünün. Bana gelmeyen ürünün ilk taksitini ödedim. Kampanyalı bir üründü. Şu an aldığım fiyatın iki misline fiyat arttı. Şu anda o aldığım fiyata o ürünü alma gibi bir şansım yok. Buzdolabını aldım, ertesi günü beni işten çıkarttılar. Şu an işsizim de. <laughs> Öyle bir durumda var. <laughs> Yani şimdi öyle bir şey, Yeni bir buzdolabı, başka bir buzdolabı alma gibi bir şansım yok. Lütfen o yüzden bunu paylaşın. Paylaşın ki herkes görsün. Belki bir yaptırım yapabiliriz. Yani bunu genel merkezi arıyorum. Herhalde orada görevli olan personel, yetkisiz personeller bunu görmüyorlar ya da görüyorlar ama ellerinden bir şey gelmiyor. Bunu Bosch yetkililerine, daha üst mercilerin görmesini istiyorum. Zaten bunu şimdi sosyal medyada paylaştığım zaman bütün herkesin görmesi için herkese etiketleyeceğim. Diğer firmaları da etiketleyeceğim. Lütfen bunu paylaşın. Herkesten paylaşmasını rica ediyorum. Sağlıcakla kalın.